Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere abone ol butonu, YouTube'da abone ol butonu nasıl yapılır onu göstereceğim. İlk olarak geri gelelim. Baştan anlatacağım çünkü. Evet, burada gördüğünüz gibi abone ol butonu diye yazıyor. Ona tıklıyoruz. Görsellere geliyoruz. Buradan birini resmi farklı kaydet olarak seçiyoruz. Evet. Sonra sayfamıza geliyoruz. Evet. Sizin kanalınızdan Customize kanal diye yazı geçiyor. Onu seçiyoruz. Branding ve en aşağıda video watermark var. Burada seçenekleri mevcut. End of video. Video sonunda, videonun sonunda ekler bunu. Custom Start'tan belli bir zamanda ekler. Entire videoda videonun en son tamamında ekler. Ben buradan Change'e basıyorum. Ve ikonumu seçiyorum. Evet, ikonumu seçtim. Buradan Done'a basıyorum. Sonra Publish'e basıyorum. Evet. Kendi kanalımdan bir video açıyorum. Çıkmış mı diye bakıyorum. Evet. Gördüğünüz hazır. Üye olmayı unutmayın.